Adı Mavi Kent. 2023 yılının 56. tayı. Doğum tarihi 4 Mart 2023. Babası Baba Mevlüt, annesi Dilsoy. Bu tayımızın cilago yüksekliği 160 cm, göğüs çevresi 179 cm, incik çevresi ise 20 cm'dir. Bu tayımız 2 yaşında doğru erkek tay olup Jülide Kız, Ak Filozof, Işık Gece, Bornovalım, Kırsevil, Minik Anne, Fışfış, Sadın Soyu, Bubo ve Başkasap isimli taylarla babadan, Kızıl Gezegen, Deli Yıldırım, Budaklı, Özdilsoy ve Son Muharrem isimli taylarla anadan kardeştir.